Merhabalar arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün portakal kabuğuyla anne kurabiyesi yapıyorum. Çok kolay, çok leziz bir tarif arkadaşlar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tarif. Çok basit. Ben bunu alelacele yaptım. Misafirim gelecekti. Onlar gelinceye kadar yetiştireyim diye. 2 yumurta var arkadaşlar. Bir tanesini sarısını aldım. 2 yumurta, 1 bardak yoğurt, 200 mililitrelik, 1 bardak zeytinyağı sıvı yağlı yapıyorum. Ondan sonra 1 bardak da şeker, onu 2 kaşık daha yemek kaşığıyla ilave ettim. Benim huyumdur, tamamen sıyırırım arkadaşlar. <laughs> Kimse gülmesin bana. Ben hiçbir şey bırakmak istemem. Sebil ziyan istemem. Bir tatlı kaşığı da karbonat kullanıyorum ben arkadaşlar. Paket olarak alıyorum. Üstüne limon sıkıyorum mutlaka. O fısır fısır olmasını sağlıyor. Böyle yumuşaklık veriyor limon. Bir de portakalın kabuğunu rendeledim. Üst kısımlarından onu koyuyorum. Şimdi hepsini iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Hatta unu bile koyamadım, bu paketten döktüm. Alelacele hadi dedim bir çekeyim dedim. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Ben devamlı yaptığım için 4,5 bardak falan su gidiyor. Siz yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğurursunuz. Hatta elimi zeytinyağı yaptım. Öyle yuvarladım. Yapışmasın diye. Hafif yapışan bir hamur olacak. Çok basit. Çocuklarınız okuldan gelinceye kadar yapın. Sıcacık bir kurabiye olsun. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olursanız, bir destek verirseniz çok mutlu olurum. Ücretsizdir abone olmak, like atmak ücretsizdir. Şimdi iyice yoğuruyorum. Ele yapışıyor, bayağı yapışan bir hamur. Elimi zeytinyağı yaptım, yuvarlıyorum. Çok güzel kokulu oluyor arkadaşlar. Yumurta kabuğu çok güzel bir koku veriyor. Buram buram ayrı bir lezzet oluyor.
Yapması, pişmesi 45 dakikanızı almaz arkadaşlar. Çok çabuk, çok lezzetli bir kurabiye. Mutlaka deneyin diyorum. Hepsini bir tepsiye sığdırmaya çalıştım. İki tepsi olmasın diye. Bitişti ama hiç önemli değil. Çok güzel oldu. Ayırdığım bir yumurta sarısını da yuvarladıktan sonra üzerine sürüyorum. Hatta elimle bile sürdüm. Fırça almadım. Elimle karıştırıp sürdüm yumurta sarılarını. 180-190 derecede arkadaşlar. Benim fırınım o şekilde. Pişiriyorum kızarıncaya kadar. Sıcacık mis gibi bütün evin içine yayılıyor kokusu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bak bu şekilde çok güzel arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Herkese iyi günler, mutlu günler diliyorum. Kağıt koymamıştım. Biraz altına yapışmış. Onu ben spatula ile kaldırdım. Bu şekilde arkadaşlar çok lezzetli bir kurabiye. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlaka deneyin diyorum. Çocuklarınız okuldan gelmeden yapın bu güzel tarifi. Çocuklarınızı mutlu edin.